Rengi değişti alemlerin tek bir gecede. Cihana rahmet yağdı, nur yağdı, hep gül yağdı. En güzel sancısıyla bir yetimin evinde Mekke'den çıkan nurla kainat aydınlandı. Sayın İl Genel Meclis Başkanım, Sayın İl Müftüm, değerli misafirler. Bütün insanlığın önderi, imamı, efendisi olan ve Allah'ın "Ey Habibim sen olmasaydın bu alemleri yaratmazdın" dediği kutlu şahsiyet, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in doğumunun 1443. yıl dönümünü kutlamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Ben okulumuzun Türkçe öğretmeni Tevfik Hatipoğlu. Bu töreni sizlere sunmaya çalışacağım. Törenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Törenimizin akışını arz ediyorum. İstiklal Marşı, Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'den okunan bölümün mealinin verilmesi, açılış konuşması, ilahiler, şiir, İl Müftümüz Sayın Burhan İşleyen'in konuşması, ney sunumu, şiir, ilahiler, hadis-i şerif sunumu, solo ilahiler, şiir, ödül töreni ve kapanış. Şimdi hep birlikte İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.